Hepinize merhabalar bayanlar ve baylar. Ben Murat Topal. Kanalıma hoş geldiniz. Ya konu aslında hüzünlü bir konu. Böyle bir heyecanla girdim video ben de. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Aramıza yeni katılanlar, kanalıma abone olup beğenenler, yorum yapanlar, bana destek olanlar, hepinize sonsuz teşekkürler. Bugünkü videomuzun konusu Japonya'da başıma gelen bir olay. Markete alışverişe gittim, kaza yaptım. Siz zaten başlıktan anlayacaksınız diye düşünüyorum. Ben kaza yapmadım daha doğrusu. Olayı kısaca size anlatmam gerekirse alışverişe gittik eşimle birlikte markete. Ben alışverişimi erken bitirdim. Arabaya döndüm. Arabada beklerken birisi geldi cama tık tık tık. Dedim kim o? Affedersiniz dedi. Ben dedi yan tarafa arabayı mı park etmiştim dedi. O sırada dedi. Önce bana dedi ki Japonca dedi biliyor musunuz dedi. Biliyorum çok az dedim, böyle yaptım. Ben dedi yan tarafa aracı park ettim. İşte inerken kapıyı çarptığımı fark ettim dedi. Ama araba yan tarafta falan değil. Karşıdaki insan böyle titriyor. Böyle sesi de titriyor böyle. Arabayı hemen karşı tarafa çekmiş oradan uyanık. Sonra ben arabaya geldiğimde hemen yanıma gelmedi. Gördü orada yabancı biri olduğunu. Hep korktu. Eminim yani çok korkmuştur. Çünkü ehliyetini daha yeni aldığını falan <laughs> öğrendim daha sonra. Arabayı karşıya çekmiş. İnip dedi bakabilir misiniz dedi. Tabii ki dedim bakabilirim. Baktım vurmuşsun buraya dedim yani. Bana dedim ne yapmayı planlıyorsun dedi. Yapacak bir şey yok dedim. Sigortanız var mı dedim. Gayet sakin bir ses tonuyla. Önce dedim ki ama saçmalık değil mi? Bir sürü araba var otoparkta. Bu kadar dedim arabanın içerisinde beni benim arabamı bulabilmen dedim. Bence dedim tesadüf değil. Benim dedim kader dedim belki dedim böyle, <laughs> böyle olmasını sana dedim. Böyle bana bir baktı. Bu dedim Ummey dedim yani. Güldü. Çok affedersiniz dedi. Özür dilerim. Tamam yaptırırsınız dedim. Bir sürü dedim zaman kaybı olacak. İşte moşake gozaimasen wa simasen wa gomennasai. Sigorta şirketin varsa dedim ara sigorta şirketini dedim gelsin. Polisi de ara. Tutanak tutsun. Ben polis demedim şimdi, yalan yok şimdi onu hemen düzelteyim. Ben sigorta şirketini ara dedim. Durumu dedim bildir. Yazıp çizelim dedim. Olayı tamamlayalım dedim. O sırada eşim geldi. Ona da gösterdi. Affedersin falan filan şöyle böyle. Baktı. Sigorta şirketini arıyorum dedi. Eşim de dedi ki polisi de ara. Polis dedi neden dedi. Polis de dedi tutanak tutacak yani. Olayı kayıt altına alacak. Polisi aradık. Bir saat sonra polis geldi. Arabayı yanındaymış. Çarptıktan sonra karşı hemen karşısına çekmiş. Yan yana yani. Olayın sahnesini bozmuş. Polis ona dedi ki arabanın dedi neden dedi bu arabanın yanından hareket ettirdi. Bu sırada o bir şeyler dedi. Çok dikkat etmedim. Böyle yapman dedi aslında iyi bir şey değil dedi. Aklında bulunsun. Bir dahakine böyle bir şey yapma. Olayı olduğu şekliyle eğer trafiği engellemiyorsa bırak ki dedi olay daha güzel anlaşılabilsin dedi geldiğinde. Bu da zaten böyle olaylara bakan polismiş. Normal olaylara bakan polis değil. Hemen adam çıkardı metresini. Böyle bir tekerlekli falan bir şeylerini. Dedim herhalde kriminal bir incelemeye girecek. İşte neresine vurdu oraya baktı. Arabanın orasına baktı. Orada boya var mı yok mu onu kontrol etti falan filan. Olayı anlattı kız. Arabadan Binerken olduğu için bu dedi kaza olmuyor dedi. İnerken olsaydı oluyormuş. Sigorta şirketin dedi bunu ödeyebilir veya ödemeyebilir dedi. O artık onun sorumluluğunda. Kaza olmadığı için de dedi bize kişisel bilgileri, yani telefon numarası, adres vesaire alın ve doğruluğunu kontrol edin dedi. Daha sonra e, bize geldiğinizde bu bilgileri sizinle paylaşamayız dedi. Genelde öyle vakalar oluyormuş. Orada kendi aramızda hallederiz diyor polise. Ama kendi arasında halletmiyor. Yalan yanlış bir numara veriyor. Oradan gidiyor. Daha da bulamıyorsun kişileri ve masraflar size kalıyor. O yüzden Japonya'da kaza yaparsanız muhakkak polis öncelikle çağırın, tutanağını tutturun. Daha sonra zaten sigorta şirketinize bilgi verirsiniz. Ve bence tabii ki bana göre Japonya'da kanunen bizim Türkiye'deki gibi motorlu taşıtlar vergisini ve trafik sigortasıyla arabaya binebiliyorsunuz. Amerika'daki gibi sigorta zorunlu değil. Ama başınıza bir iş geldiğinde gerçekten milyon, milyonlarca yen masrafınız olabilir. Bu yüzden Türkiye için de aynısı geçerlidir diye düşünüyorum. Benim sloganım, kendime söylediğim şey, sigortalayamadığın hiçbir şeye sahip olma. Ev mi alıyorsun? Yangına, depreme, sele, fırtınayı hepsine sigortalayacaksın. Araba mı alıyorsun? Aynısı olacak. Telefon mu alıyorsun? Aynısı. Pahalı bir ürün mü alıyorsun? Aynısı. Onu kazanmak için harcadığınız zamanı, emeği düşünün. Şimdi aldın elli bin dolarlık bir araba, sigortası yok. Yarın çarptın veya sana çarptılar ya da görmediğin bir yerde bir kaza oldu. Bana olduğu gibi şu durumda. Ne olacak? elli bin dolarlık emek çöp mü olsun? O yüzden bence sigortalayamadığınız hiçbir şeyi satın almamanız, yani almamamız benim de bizim için daha hayırlıdır diye düşünüyorum. Sigorta şirketi devreye girdi. Sonra bir zaman geçti. Kızın ben erkek arkadaşı diye düşündüm. Babası geldi. Babasıymış. Artık yalan doğru bilemiyoruz. Neyse o kısmı çok önemli değil. Dedi ki bizim dedi tamircimiz var dedi. Ailecek kullandığımız tamirci. Orada dedi yaptırmayı düşünmez misin falan dedi. Ben dedim hiç Japonya'da tamircide dedim araba yaptırmadım dedim. O yüzden dedim düşünmüyorum dedim. Adam biraz daha ısrar etti falan. Burada şöyle bir şey var. Bir şey olursa eşime sorayım. Topu taca atmak için. Ben de dedim eşimle bir dedim bir konuşayım. Ona göre dedim hızlı geri dönerim. Çünkü kendi tamircisi belki daha ucuz yapar ama yapamayabilir. Benim arabamın rengi kırmızı uymuyor. Daha önceden de başıma böyle bir olay geldi. Tabii ki onu video yapmadım. Yaklaşık olarak üç bin beş yüz dolar masraf çıktı karşı tarafa. Kapıyı komple değiştirdim adama. <laughs> O yüzden renk uyumu olmadığı için ekstra sonra bin dolar daha masraf çıktı. dört bin küsür dolar masraf çıktı yani adama. Biliyorum mevzuyu. O zaman da bana dedi ki tamam dedi, sizi sigorta şirketimle tanıştıracağım. Yani onu tamam numarasını verecek. Adam beni aradı şirket. Sigorta şirketi, işte nerede yaptırmak istiyorsunuz? Bu arada arabayı yaptıracağınız yeri de siz seçiyorsunuz. Sigorta, sigorta şirketinin öyle bir seçme hakkı yok. İstediğin yerde yaptırabilirsin. Bir arkadaşın vardır tamirci yaptırabilirsin. Veya da dealer, yani e, araba firmanın kendi sigorta hmm, söyleyemedim, dilim dolandı birdenbire. Araba firmasının orijinal servisinde yaptırabilirsin veya da başka bir yerde. Tercih hakkı sizin ama size öneride bulunuyorlar. Bu da aklınızda bulunsun. Tercih hakkı sizin.
Daha sonra bana binmek istediğim arabayı falan sordu. Benim arabamın aynısından veya da dedim daha üst bir segmentte bir arabaya tabii ki dedim bineceğim. Daha küçük bir araba dedi işini görür mü falan diyor bana. Bu dedim sizi alakadar etmez. Ben dedim aynı arabamın ya da daha üst segment bir arabayı istiyorum dedim. İşte işe arabayla mı gidiyorsun falan. Bu da dedim seni alakadar etmez. Çünkü böyle sorular hoş değil. Daha güzel cevap verebilirdim ama yani ne demek benim özel hayatım, karşı taraf suçlu hem gelmiş bana çarpmış. İşe arabayla mı gidiyorsun, şununla mı gidiyorsun? Karşı tarafın sigorta şirketi bana bunu soruyor, bunu soruyor. Ben ona cevap vermek zorunda değilim ki. Öyle deyince affedersiniz, affedersiniz dediler. Olay bitti yani. Sen benim arabamın ya aynısını vereceksin ya bir üst sınıfını vereceksin. Hayır kurumu değilsin. Haklarımızı da bilelim. Güzel bir dille alalım yani. Daha küçük bir araba. K denilen bir arabalar var burada. Şuraya koyarım hemen resmini. Bu arabalarda da işini görür mü yani? K denilen modeller, küçük modeller. Niye dedim işimi görsün? Ben aynısından veya daha üst yüksek bir segmentte bir arabaya bineceğim tamiri süresince dedim ya. Hayır evet anladık dedi. Kusura bakmayın siz falan filan dedi. Ben öyle biraz güzel bir dille kızdım. Kızıyorsanız da güzel bir dille kızın. Olayı tamamladık. Japonya'da bu arabasında bu işaret olanlara şimdi buraya koyacağım. Bu Shoshinsha Mark, yani yeni ehliyet alanlara bunu veriyorlar. Bir sene arabaya takmak zorunlu. Bu işareti gördüğünüz arabalardan uzak durun. Kesinlikle ve kesinlikle. Arabanızın sigortası olsa da onun da olsa da yine de uzak durun. Çünkü tamir işleri, tamire gideceksin, götüreceksin, getireceksin. Bunlar menduksay diyor. Sıkıcı şeyler yani bunlar. Adam arabası, kendi arabana binmeyeceksin. Daha yüksek bir segment arabaya binsen de kendi arabam benim kendi arabam canım. Benim özel hayatımı bir nevi bozmuş oluyor. O yüzden yaşlı işareti hemen onu da koyarım buraya ben. Bu da yeni ehliyet alanlar. Japonya'ya geldiğinizde zaten görürsünüz. Bu iki işaretten uzak durmanız can ve mal güvenliğiniz açısından gayet çok önemli. Bu iki işaret tehlikeli çünkü. Şimdi servise gidiyorum. Araba hazır, her şey hazır. Alacağız. Orada tekrar video çekmeye çalışacağım sizlere. Ondan önce arabamdaki hasarı da göstereyim. Bu videonun konusu olan hasarı. Karşı tarafa da gerçekten teşekkür ediyorum yani. Bazıları ne der? Hani diyorlar ya gavur yapmaz senin yaptığını. Bu sefer gavur çok küçük bir hasar olmasına rağmen kaçabilirdi. Kaçmamış. Ama bence denemiş kaçmayı. Çünkü yanından karşı tarafa çekmiş. Panik olmuş. Söylemesi hoşuma gitti benim açıkçası. Çünkü söylemeseydi o şekilde hasar bana kalabilirdi. O yüzden zamanımı onun için harcayacağım ama sonuçta arabamı da tekrar hasarsız, çiziksiz haline getireceğimi düşünüyorum. Videoya devam edelim. Şimdi arabayı size göstereceğim dışarıda. Görmüş olduğunuz gibi arabama vermiş olduğu hasar da kameralara çok yansımasa da neredeydi? Şurada bir yerde. Tam burada. Şöyle. Burası ve burası olduğunu düşünüyorum. Ah Dodo. Şu an yan taraftaki amcanın arabasına binmesi geldi. O yüzden olayı durdurmak zorunda kaldım. Servise giderken videoyu çekmeyi unuttum daha doğrusu. Yolda durdum. Şöyle bir marketin önünde dedim bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Arabayı vereceğim zaten. Şöyle küçük bir hasar yani. Bir burası. Burada boya çıkmış dedi benim bir tamirci arkadaşım var.
Burası da pastacılarla çıkar dedi. Ben tahmini olarak yüz ila yüz elli bin Japon yeni masraf çıkacağını düşünüyorum. Benim aklımdaki soru, burası parlayacak, güzel olacak bu kapı. Bu arka taraflarla renk uyumsuzluğu olacak ve komple arabayı coating yapması gerekecek diye düşünüyorum. Bakalım gidelim neler olacak. Rezalet bir sıcak var dışarıda. Gidelim bakalım neler olacak, hep birlikte görelim. Orada videoyu tamamlayamazsam evde tamamlayacağım. Masrafı da bugün verirlerse faturayı öğreneceğim. Bana vereceklerini zannetmiyorum ama yine de bir şeyler olur herhalde. Hadi gidip bakalım bizim için ne hazırlık yapmışlar. Kusura bakmayın, videoyu servise gidince devam ettirmeyi tamamen aklımdan çıkmış. Havalar gerçekten bugün çok sıcaktı. otuz sekiz derece gösteriyordu arabanın göstergesi. Oraya gittiğimde zaten her şey hazırdı benim için. Geleceğimi de biliyorlardı. Direkt hiç hoş geldiniz dediler. Araçtan eşyalarınızı alın dediler. Zaten araç hazırlanmıştı, bekliyordu. Eşyalarımı taşıdım. Tabii o sırada da video çekmeyi unuttum. Gerçekten otoparkı da çok sıcaktı. Mekan değil yani, Japonya genel olarak hala sıcak. Yaz tatilinden sonra normal şartlarda serinlemesi gerekiyordu ama serinlemedi. Şu anki kullanmış olduğum aracın en yeni modelini verdiler bana. Onu da size şöyle göstereyim. Şu, bu aracı verdiler. Bu araçla ilgili videoyu da ilerleyen zamanlarda çekmeyi düşünüyorum. Şöyle önden bir göstereyim. Araç ne zaman tamir olacak şu an belli değil. Bu ay sonuna, yani bir on gün içerisinde veya da bir dahaki ayın sonuna kadar teslim etmeyi planlıyorlar. Gör, çiziyi gösterdim size. Çok küçük bir olay ama çok meşgullermiş. O yüzden fazla zaman alacakmış diye söylediler. Bu vermiş oldukları aracın benim sigortamla hiçbir ilgisi yok. Bu araç tamamen e, Rent-a-Car şirketinin sigortasıyla çalışacak. Yani bu aracı kullanırken başımıza bir şey geldiğinde, bir sorun olduğunda kendi sigortamızı kullanmayacağız. Bu da Japonya'da önemli bir şey. Kendi sigortan bozulmayacak yani. Hatta bazı insanlar rent-a-car'larda da ben istersem kendi sigortamı kullanabiliyorum ama kendim kiraladığım araçlarda şu an bu kazadan dolayı hepsini karşı tarafın sigortası karşıladığı için o yüzden kendi sigortamı kullanmama gerek yok. Söylemek istediklerim bu kadar. Bu arabayla ilgili de, daha doğrusu ben kendi arabamla ilgili de bir video yapmadım. Hem size yeri gelmişken bundan sonra kendi arabamla ilgili o servisten geldiğinde, şu an bu servisteyken de bu arabayla ilgili de bir video yaparım. Satın alma koşulları, nasıl satın alınır ara Japonya'da bir araba. Bu konuda size de onlardan bahsedebilirim diye düşünüyorum. Sigorta ile ilgili bahsettim. Söylemek istediğim şey sigortalayamadığınız hiçbir şeye sahip olmamanız gerektiği. Şu an küçük gibi gözüken bir hasar yaklaşık olarak iki üç bin doları geçti o çizik. Çünkü benim hesaplamadığım bir şey vardı. Ben yüz yüz yirmi bin yene biter diye düşünüyordum. Binmiş olduğum arabanın kirası da var. Yani en azından günlük seksen dolar falandır diye tahmin ediyorum veya yetmiş dolar olsun. elli dolar olsa bile yani ne zaman tamir olacağı belli değil. on günde sürebilir, on beş günde. Biraz da servis herhalde oradan kazanmak için çok meşgulüz falan filan diye de şey yapıyor olabilir. Bilemiyorum artık anlaşmalarını. Beni ilgilendiren bir konu değil. Sadece fikrimi söyledim. O yüzden Japonya'da yaşıyorsanız, yeni geldiyseniz, aracınızın sigortası yoksa en azından şöyle bir şey de var burada. Sadece karşı tarafa, Türkiye'de var mı bilmiyorum. Kendi aracınız ucuz bir araçtır. iki üç bin dolarlık veya beş bin dolarlık ya da kendi aracınızı yaptırmak istemiyor olabilirsiniz. Bu bir tercih. Sadece kaza anında karşı tarafın masraflarını karşılayan sigortalar da var ama her ne olursa olsun Bunu muhakkak yaptırın. Yoksa araca binmemenizi tavsiye ederim. Çünkü başınıza ne geleceği trafikte her an belli olmuyor. Siz bütün kurallara uyabilirsiniz. Her şeyi doğru yapabilirsiniz ama karşı taraf yapmaz. O durumda bile sigorta gerekli bir şey. Çünkü araçlar yenisi alınabilir. Orada insana bir zarar gelebilir. Tedavi masrafları milyonlarca yene kadar yani veya da Türk lirasına kadar varabilir artık siz Türkiye'deyseniz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle Japonya'da şöyle de bir kural var. Ondan da bahsetmek istiyorum size. Eğer mahkeme sizi suçlu bulursa, sigortanız yoksa cezaevinde iş var burada, hapishanelerde çalışıyorsunuz. Dışarıda günlük yüz dolarsa orada elli dolar veya kırk dolara. Orada yattığınız masrafları, yemek paralarını falan hepsini kesiyorlar sizden ve geri kalanı karşı tarafa tazminat olarak ödemek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden tekrar herkese uyarıyorum. Alkollü araç kullanmayın. Tabii ki bu Japonya için geçerli değil, Türkiye'de de. Japonya'daysanız da muhakkak sigortanız olsun. Tabii Türkiye'de dünyanın neresindeyseniz olursa olsun. Çünkü hayatın, yaşamın ne göstereceği belli olmaz. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Böyle bir deneyim yaşadım. Bu deneyimimi de sizinle paylaşmak istedim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Video akşama kaldı. Biraz karanlık olmuş olabilirim ama bu planladığım şeyi yapmadan uyumak istemedim bugün. Başka bir videoda görüşmek üzere. Başımdan böyle bir olay geçti. Tamir süreci devam edecek. Geldiğinde de aracımla ilgili videoda çekeceğim. Şimdiki, şimdilik elimizdeki arabayla detaylı bir video yapmaya çalışacağım. Hoş kalın, hoşça kalın, bay bay. Yine unutuyorum hep. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza, sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Beni beğendiyseniz bana destek olmak amaçlı gönderebilirsiniz. Konuşmamı istediğiniz konular varsa yorumlar bölümüne hemen yazabilirsiniz. Konuşurum, konuşuyorum. Şu anda ben kendim e, YouTube bana diyor ki senin diyor takipçilerinin merak ettiği konular var. Onlar diyor şunlar diyor, Japonya diyor, işte şöyle diyor. Ben de o konularla ilgili video çekmeye çalışıyorum. Aratılan konularla ilgili. Bir başka da videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Kanalı beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı, like'a basmayı unutmayın.